Merhaba sevgili izleyiciler. Medyaskop'un yazar ve yorumcularından siyaset bilimci Arzu Yılmaz da beraberim. Arzu Yılmaz geçen hafta Medyaskop'ta yayınlanan yazısında ki başlığı Kürt seçmenin seçimi ve dış politikaydı. Bu yazıda ülke içindeki kredisini çoktan kaybetmiş olan ve zaten şu anda son yaşanan deprem ertesinde daha da bu anlamda Credit'mine uğrayan iktidar bloğunun kazanma stratejisi olarak e, ana muhalefetin o bloğun o Millet İttifakı'nın zayıf karnını oynayacağını yazmıştı. Onları da o zayıf karnı olarak da başlar çıkardığı iki konuya atfen söylüyordu. Dış politika ve Kürt meselesi. E, ben bu yayında kendisinden bu yazıyı bize biraz daha açmasını, fikirlerini biraz daha detaylandırmasını isteyeceğim. Teşekkürler Sayın Yılmaz hemen sorayım. Şimdi e, siz de zaten yazınızda e, başlangıçta gayet güzel analiz ederek belirtmiştiniz ki dış politika normalde hani seçmenlerin oy tercihlerine çok etki etmeyen bir konu olarak Bugüne kadar da pek çok ülkede olduğu gibi Türkiye'de de geri planda kalmış bir konuydu. Ama siz yazınızda izah ediyorsunuz aslında iktidar açısından bu seçimler özelinde fayda sağlayabilir. Bunu biraz açar mısınız? Neden dış politikada bu anlamda iktidarın eli daha güçlü? Bir kere her şeyden önce iktidarın bu dış politikayı dış politika üzerinden iç siyaseti dizayn etme tercihi. Yeni bir şey değil. 10 yıldır biz bunu farklı veçeleriyle tecrübe ediyoruz. Yani bu bir faktör. Bu seçimin farklı olan tarafı özellikle depremden sonra iç politikada nihayetinde sizin de altını çizdiğiniz gibi ve benim de yazımın başında belirttiğim gibi dış politikada atılan adımların seçmenin nihai kararını etkileme etkilemesinin sınırları varken Şimdi bu seçim özelinde farklı olan iç politikada kullanabileceği herhangi bir malzeme ortada yokken politikaya daha ağırlık vereceği ve bu bunu aslında muhalefet hani sizin e, e, koyduğunuz biçimiyle muhalefetten dolayı bunu yapacağım muhakkak ki onu da gözetiyordur belki ama aslında bundan başka şansının olmaması temel motivasyonu olduğunu düşünerek bu yazıyı e, kaleme aldım. E, buna denk düşen bir şekilde de e, muhalefetin ya da Millet İttifakı'nın genel olarak ya da özelinde CHP'nin bugüne kadar yine birçok eleştiriye konu olduğu üzere dış politika konusunda dilsiz olması. Bunun e, bir ikinci boyutuysa Kürt meselesi. Çünkü Kürt seçmenin Yazıda da belirttiğim gibi bu konuya ilişkin bizim e, yorumlarımızı delillendirebileceğimiz herhangi bir veri, e, bir e, saha araştırması yok. Fakat bu mevzuları takip eden insanların da e, e, bu yoruma katıldığı üzere e, dış politika yani Türkiye'nin sınır ötesinde özellikle Irak ve Suriye en faal olduğu alanlardaki politikalarının Kürt seçmenin tercihlerini etkilediği ee, en azından e, Türkiye'deki diğer seçmen gruplarına oranla daha fazla etkiledi. Hal böyle olunca AKP'nin ya da Cumhur İttifakı'nın e, Irak ve Suriye sahasında attığı adımların e, kendi daha geniş tabanında dış politikada işte orada e, e, Ravest e, araştırmasına da referans vererek söyledim daha geniş tabanını o liderlik profilini konsolide etmede nasıl araçsallaştırdığını hep birlikte düşündüğümüzde Kürt seçmen diğer seçmenlerden farklı olarak nihai kararını verirken bu dış politikada atılan adımları çok daha fazla gözetebilir. Bunu şöyle bir cümleyle tamamlayayım. Bu argümanın temel nedeni ise şu. Çünkü e, nihayetinde özellikle Cumhur e, Millet İttifakı bağlamında işte parlamenter rejime dönmenin ötesinde aslında e, çok da bir e, e, somut vaadi Millet İttifakı'nın bugüne kadar olmadı. Bu parlamenter rejime dönme hali Millet İttifakı'nın geniş çabanını tatmin büyük ölçüde tatmin eden e, e, bir vaat olsa dahi aslında Kürt seçmen için e, çok da bir şey ifade etmiyor. Dolayısıyla da bu nedenle de e, e, dış politikada AKP'nin atacağı adımlar ya da dış politikada Millet İttifakının e, dilsiz olma halinin nihayetinde Kürt seçmenin seçimini e, farklı etkileyeceğini vurgulamak istedim. E, çok güzel anlattınız. Aslında bugünlerde birçok olay var. Bu eksende dönüyor. Nasıl sonuçlanacağını yahut... da e neler arka planda neler olduğunu çok iyi bilemediğimiz ama bir tanesi mesela e, e, önemli bir kritik dönemeç olarak Millet İttifakı adına Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı e, ve CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu yarın e, Cumartesi günü HDP ile bir araya gelecek mesela bu beklenen bir ziyaret hani orada e, belki kamuoyuna çok fazla açık vermek istemezler ama bu konu yani Kürt meselesi ee, ve onun bağlamında sizin söylediğiniz özellikle sınır ötesi operasyonları kapsayacak dış politika aslında e, Millet İttifakı'nın hani benim başta da koymak istediğim zayıf karnı yani orada alınacak tavırlar hep e, hem bazen iktidarın lehine işleyebiliyor ya da onlar zaten iktidarla beraber hareket etmeyi seçiyorlar. Bu bağlamda şunu sormak istiyorum size. Şimdi e, Suriye ile bir görüşme trafiği oldu. Aslında yine e, Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun yani şu adaylığı kesinleşmeden önceden beri bir Suriye konusu da aslında elinde bir e, silahtı yani e, bir vaat dediğimi mülteciler üzerinden seçmenleri geri göndermek hatta dün bölge ziyaretinde bunu yineledi fakat iktidar da belki bunu ön almak istercesine Suriye ile ilişkileri normalleştirme, iyileştirme adımları atarken bir bu ayağını görüyoruz işte ama bakıyoruz o ayak çok ilerlemedi Bugün yapılması beklenen dışleri bakan yardımcıları düzeyindeki toplantının yapılamadığını öğreniyoruz. Hani oralardan bir açılım arıyor ama bir başka özellikle dört ay önce çok sık konuştuğumuz bir olasılık daha var. Sizin de yazınızda dile getirdiğiniz bir operasyon sınırlı bir operasyon. Ee, böyle bir, bir öncelikle sorayım yani sizin böyle bir hareketlilik. E, alanda duyumlarınız var mı ve konjonktür buna uygun mu? Çünkü biz ne zaman bunu konuşsak hani Amerika'nın, Rusya'nın izni deniyor mesela. Ee, bir kere şu ilk önce bir e, bu sorunuzun cevabına geçmeden şunu şu konuda bir biraz nüanslı düşünüyorum. Onu paylaşmak isterim. Şimdi e, bu HDP ile CHP'nin görüşme ya da Kılıçdaroğlu'nun olmamca aday olarak görüşmesinin ee, HDP tabanında ve e, Kürt seçmen nezdinde hiç şüphesiz önemli bir karşılığı var. Fakat dış e, politikaya benim vurgu yapmamın bir nedeni de buydu aslında. HDP tabanı dahil ama dışında e, bir e, sınır ötesindeki Irak ve Suriye politikasında CHP'nin ya da AKP'nin ya da şöyle söyleyelim Erdoğan'ın ya da Kılıçdaroğlu'nun nasıl tavır alınacağı HDP ile görüşmenin ötesinde de etki edebilecek bir faktör. Şunu kastediyorum. Yani HDP ile bir görüşme olduğunda HDP tabanının önemli beklentisi karşılanmış olabilir. Ama HDP tabanı dışındaki Kürt seçmen aynı zamanda Irak ve Suriye sınırı ötesinde neler yapıldığını da göz önünde bulunduracaktır. Çünkü şöyle bir hani geriye dönüp baktığım şu her zaman yani özellikle son 20 yıldır örneğin burada Irak Kürdistanı ile kurulan ilişkiler ya da işte Rojava ile kurulmayan ilişkiler bu her zaman için Kürt seçmenin bir faktör. Çünkü Türkiye sahası içerisinde HDP günün sonunda bir siyasi parti ve HDP'ye oy vermeyen Kürtler, fakat e, e, dış politikada Kürtlerle ilgili nasıl bir tavır alındığına bağlı olarak da e, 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 şeyleri adayları değerlendiriyorlar. Açıklayabildim mi? Emin değilim. Yani sonuç itibariyle dediğim gibi HDP ile görüşme önemli, ama HDP tabanının ötesinde Kürt seçmen için aynı zamanda Irak ve Suriye'deki Kürt politikasının ne olacağı da denkleme dahil olan bir şey. Çünkü HDP ile girişilen HDP ile ilişkiler günün sonunda bir siyasi rekabet, iç politikada bir siyasi rekabet çerçevesinde bir ölçüde değerlendiriliyor. Ama sınır ötesindeki Kürt politikası doğrudan Kürtlere karşı bir politika olarak değerlendiriliyor. Onun için bunu bu nüansla birlikte düşünmek gerekli Düşündüğüm için özellikle Kürt seçmeninin e, e, dış politika seçiminde dış politikanın etkisinin altını çizmeye çalıştım. E, şimdi Suriye Rojava'ya bir operasyon <laughs> bağlamında evet buradaki beklenti e, e, hiç e, e, hani bir deprem sürecinde e, biraz bu beklenti geriye düştü. E, gündem değişti çünkü. Daha da önemlisi bir eylemsizlik kararı aldı. Dolayısıyla da e, hani bir operasyonun olma e, ihtimali deprem öncesinden daha düşük görüldüğü bir 2-3 haftalık süreç geçirdik. Ve fakat geldiğimiz aşamada eğer sahadaki son e, havayı atmosferi soruyorsanız evet böyle bir ihtimal e, e, bundan 3 hafta öncesi ya da depremin hemen ertesinden daha yüksek gibi görünüyor. Fakat hmm. bu çerçevede Şunun altında özellikle çizmek isterim AKP ya da Cumhur İttifakı bu ihtimalin yüksek olmasına neden olabilecek eylemlilik söylem içinde bulunsa dahi aynı zamanda bunun tam tersini yapma ihtimalini de tümüyle masadan düşürmeyecek bazı sinyallerde vermiyor değil yani demem o ki. 14 Mayıs'a kadar bir e, kara operasyonuyla m, bugüne kadar yürütülen Kürt politikasının devamı bir ihtimal ve hali hazırdaki koşulları içinde yüksek bir ihtimal olsa da e, bunun içinde tamamıyla bunun tersine bir tavır takılma halinin sürpriz olmayacağı, e, dolayısıyla da her türlü çünkü e, nihayetinde bu e, yapıp edile gelenler, işte bu isterseniz e, Suudi Arabistan'la ilişkiler, isterseniz Mısır'la ilişkiler, isterseniz Esad'la en son e, tahlilde ilişkiler üzerinden konuşalım. Daha genel e, çerçevede herhangi bir ilkesel tutum ya da herhangi bir e, belirli bir stratejik hedefe uygun adımlardan söz etmiyoruz. Burada bir e, ölüm kalım... E, e, eşiğinde <laughs> iktidar mücadelesi veriliyor ve dolayısıyla da e, her türlü ihtimalin e, masada olduğu bir pozisyonda sahadaki görüntü o e, her türlü ihtimalin masada olduğu bir pozisyonda Cumhur İttifakı kendini tutuyor ama tekrar etmek pahasına söyleyeyim aynı hazırdaki şartlarda bu ihtimaller arasında mevcut e, saldırgan militer, militarist politikanın devam ettirilmesi daha yüksek bir ihtimal gibi. E, bu ihtimalin üzerinden konuşursak aslında o e, Millet İttifakı'nın ya da ana muhalefet bileşinin de e, aslında e, çok zorlanacağı bir alan olur. Yani bugüne kadar ki otomatik tutumunu e, takınırsa yani iktidarın bu operasyonlarını desteklemek gibi bir e, tutum alırsa, bu e, belki seçmen nezdinde sadece e, yani Kürt seçmen nezdinde de değil e, ya da kendi içinde bir e, çelişkiyle beraber oluşacaktır. Çünkü başka bir politika daha izlemeye çalışıyor içeride. E, daha kucaklayıcı bir politika izlemeye iç çalışıyor. Bu anlamda e, yani... Nasıl bir açmaz var ve o yüzden de hani dış politika konusunda siz hazırlıklı görüyor musunuz? Yani bu tür ihtimallerin ne kadar farkında ya da böyle bir şansı var mı bu altılı masanın değil? Yani bir kere açmaz diye tanımlamak doğru mu olur çok emin değilim. Çünkü işte açıkçası bu dilsiz olma halinin çok da farklı bir şey düşünmediği, söylemediğinin de pekala tezahürü gibi düşünebileceğini düşünüyorum yani bugün işte bir otonom malum işte bir hükümet programı yayınlandı hükümet programını isterseniz Kürt soruna yaklaşım üzerinden okuyun isterseniz dış politika üzerinden okuyun en iyimser tahlille bir işte fabrika ayarlarına dönme işte hatta Ünal Çeviköz'ün Kılıçdaroğlu'nun baş danışmanı malum bir diplomat. Evet, evet. Ee, evet. Ve sonuç itibariyle bugün mesela bir yazısı yazının tamamını okuyamadım. Telaşla son 1-2 saat içinde dikkatimi çekti. Ama mesela baktım Suriye ile Irak ilgili bir şey söylememiş. Evet Selahattin Demirtaş'ın Osman Kavala'nın serbest bırakılacağını söylemiş. Yunanistan ilgili NATO'da İsveç ve Finlandiya konusunda alınacak tavırlar. Avrupa Birliği ile bir tam üyelik perspektifi, gerçekçiliği olmasa dahi ilişkilerin onarılması. Ama tüm bunlar e, e, günün sonunda ya da asimetrik e, e, Rusya ile kurulan asimetrik ilişkide den e, e, referansla. Ama tüm bunlar sonuç itibariyle son derece ucu açık, yoruma açık ifadeler. Net bir e, hani Osman Kavala ve e, Selahattin Demirtaş konusundaki taahhüt çok net. Ama onun dışında dış politikada Bugün Cumhur İttifakı'nın bizim eleştiri konusu ettiğimiz e, yöneliminin yöneliminden tümüyle bir e, e, tersine dönüşü ifade edebilecek güçlü e, e, bir projeksiyon. Bu e, e, Cumhur İttifakı'nın, e, affedersiniz Millet İttifakı'nın programında görünüyor. Bu zaten e, hani ayrıntılarıyla bundan bir ay önce bu gündeme geldiğinde Tartışılmıştı. Çok iyimser bakanlar da var ama o iyimser bakanlar dahi e, ifadelerin e, yeterince güçlü olmadığı konusunda mutabık kaldı. Şimdi bu bağlamda dediğim gibi yani Ünal Çeliköz bugün e, bu konuyla ilgili daha net bir şey söyleme ihtiyacını hissettiği anda dahi e, Türkiye için en yakıcı, en acil hele ki seçimlere giderken ve Kürt oylarına ıı, talip olan bir ittifakın, ıı, tekrar ediyorum metnin aslını okumadığım için eğer bir bakıyorsam ıı, ıı, özür dilerim şimdiden ıı, görebildiğim kadarıyla Suriye ıı, bu saldırgan militarist dış politikadan geri dönüşü işaret edebilecek o konulara hiçbir şekilde temas etmemesi yeterince e fikir veriyor diye düşünüyorum. Yani de, e, dediğim gibi bir açmazlı konuşmadan önce yani bir açmaz ol, olabilmesi için bu konuda farklı bir tutum, takınma, niyeti, iradesi olduğu durumda ortakların bunda mutabık kalması bir açmaz olabilir. Ama temelde acaba gerçekten bu, bu açmaza neden olabilecek bir yönelim farklılaşması biz e, CHP özelinde ya da Millet İttifakı programı çerçevesinde görüyor muyuz görmüyoruz velev ki bu seçim odaklı dış politika konusundaki genel çerçeveye dokunmadan seçim odaklı bir taktiksel tutum alma Örneğin bir Suriye'ye Rojava'ya operasyon yapıldığı durumda taktiksel tutum alma yoluna giderse giderse Evet, o noktada bir açmaz çok bariz görünüyor. Çünkü işte ondan önceki yazıda da Akşener'in, Meral Şener'in tutumunu analiz etmeye çalışmıştım. Günün sonunda tekrar Millet İttifakı'na dönerken ve döndükten sonra yaptığı açıklamalar aslında bir anlamda doğruladı. Çünkü biz hem o bildirinin 12. maddesinde İmamoğlu ve Yavaş'ın nasıl e, hani eklemlendiğini pek de Akşener'in e, beklentilerine karşılık gelebilecek güçlü bir pozisyonda yer almadığını gördüysek aynı zamanda Akşener'in aslında e, ondan daha güçlü bir şekilde HDP'nin talepleri masaya asla gelemez diyerek aslında Kürt politikası konusunda nasıl bir açmaz oluşturacağını gördük. Yani açmaz aslında Yavaş ve İmamoğlu'muş gibi e, ifade edildi. Ama günün sonunda açığa çıktı ki aslında açmaz, asıl açmaz Kürt politikası mevzusu. Relakşener bu konuda hem masadan e, aslında bulunurken ama aynı zamanda son derece güçlü bir Kürt seçmen talip, hatta Selahattin Demirtaş analım burada madem öyle, bizi nasıl ikna edeceksiniz? Hani bu hem ihtiyacı olup hem ikna etmeye niyet etmeyen hali bir açmaz oluşturur. Bunu Kılıçdaroğlu farklı bir tutum takındığında eğer Kürt seçmene bir şekilde ikna etmeye dönük bir taktiksel tutum takındığında da e, Akşener ne yapar? Ya da öbür türlüsünü yaptığında Kürt seçmen hala acaba e, bu e, e, Kemal Kılıçdaroğlu'na meyletme halini sürdürür mü? Bunların cevabı bence açık. Yani e, iki açmaz tam da bu noktada ama tekrar ediyorum. Bu açmazı en fazla bu hali hazırda geldiğimiz aşamada bir taktiksel en fazla taktiksel bir tutum farklılığına gitme halinde tezahür edecek bir açmaz olarak görüyorum. Yoksa stratejik olarak dış politikayı tarz olarak farklı yapmaya niyet ettiği çok açık Millet İttifakı'nın ama politikanın stratejik hedeflerinin neler olduğu ya da nasıl e, e, hedefler belirlendiği ya da güvenlikçi dış politikadan ne kadar feragat edileceği konusunda e, en azından ben e, Cumhur İttifakı'ndan e, çok da ayrıştırdığın ayrıştığını düşünecek kadar verinin elimizde olmadığını düşünüyorum. Çok teşekkürler. E, belki son olarak yani Cumhur İttifakı'nın bu durum, Cumhur İttifakı'nın kullanabileceği bir koz olarak neden öne çıkıyor? Belki kısaca onu tekrar bir altını çizerek söyleyebilirsiniz. Yani aslında e, normal koşullarda işte anketlerde, yani ülkenin içinde bulunduğu durum e, değil mi? Hep e, aslında bu iktidarın bu seçimlerden sonra işte 20 yıllık ömrünü tamamlaması yönünde büyük bir e, halk arzusu olduğunu, çok değişik kesimlerin de aslında bunda birleşebildiğini gösteriyor o açıdan belki işte bu farklılaşamadıkları güvenlikçi dış politika ya da bunun emarelerini göstermedikleri farklarını göstermedikleri dış politika nasıl bir koza dönüştürülebilir diye bir kez daha iktidar açısından belki onu söylersin. Yani iktidar şunu söyleyeyim dış politika, iç politika ayrımı hani geleneksel yaklaşımda artık onun geçerliliğinin kalmadığını biliyoruz. Bunun ötesine geçen bir 10 yıllık tecrübe geçirdik. O da dış politikanın iç politikanın yerine geçmesi. Yani dış politika iç politika arasındaki ayrımın eee flulaşmasının ötesinde e, biz son 10 yıllık iktidar döneminde dış politikanın iç politikanın yerine geçtiği, iç politikayı hatta milletin ve devletin kimliklenmesinin kaynağı olarak, enstrümanı olarak kullanıldığı bir dış politika deneyiminden geçtik. Bunun bir kere önemli bir fark olduğunun altını çizmek gerekiyor. İkincisi seçmen üzerinden düşünecek olursak yine yapılan araştırmaların doğrudan bunu veriyle desteklemese dahi ortaya çıkan datayı bu işin uzmanları yorumladığında şunu teslim ediyorlar. Bunun piyasa deyimiyle satın alan bir seçmen var. Yani bu dış politika üzerinden vaatlerin iç politikada doğurduğu düşünün Suriye meselesi iç meselemiz demekten göçmenlerin sayısına bağlı olarak içeride bir ciddi demografik hatta seçmen şeylerini profilini bile etkileyecek ölçüye gelmesinden domatesin biberin fiyatına kadar uzanan etkileri malum domatesin biberin fiyatı üzerinden hani bir mermi kaç para ediyor haberiniz var. Yani bunu bile ekonomik krizi bile bir bakıma meşrulaştırmak ya da kabullenilmesini meşrulaştırmak adına bir kaynak olarak kullanılmış bir dış politika sermayesi var. Yani böyle bir deneyimlenmiş, başarısı kanıtlanmış bir e, e, durum var. Bunun ötesinde biraz önce söylediğimiz gibi depremden sonra bir de içeride hiçbir malzemenin kalmadığı düşünüldüğünde e, bu yönelimin e, olacağı çok açık. Son dönemlerde e, işte bu mesela e, Suriye bağlamında dışişleri bakanlarının bir araya gelmesi, e, organizasyonun takviminin hızlandırılması. Bunun kanıtı son tahlilde belki şunu söylemek fayda olur. Çünkü bu e, 16'sında yapılan, yapılması planlanan dörtlü zirvenin de iptal edildiğini öğrendik. Belki son yorumu bunu bununla ilgili yapmak yerinde olur. Evet, e, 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 muhalefet, Millet İttifakı dış politikada çok ayrışmadı. Hatta ayrışmaması nedeniyle de e, dışarıdan e, bakanlar hani e, işte Erdoğan da olsa, Kılıçdaroğlu rolü olsa Günün sonunda uluslararası ilişkilerin mantığı içinde biz çıkarlarımızı maksimize etmeye bakarız e, perspektifinden. E, muhalefet çok da dış e, aktörler nezninde bir e, e, heyecan yaratmamıştı. Ama öyle görünüyor ki bu en son dörtlü zirvenin yapılmaması bana doğrusu şunu düşündürdü. Yani e, e, hala e, Erdoğan'ın kazanmaması için çünkü... Dış aktörler de pekala bunun farkında görünüyorlar. Yani Suriye'de bir Esad'la barışma ıı, durumunun ıı, iç kamuoyuna ve ıı, en azından mevcut ıı, kendi AKP tabanını ya da Cumhur İttifakı tabanını konsolide etme potansiyelini gördükleri için olsa gerek. Iı, Erdoğan'ı pek de haz etmeyenler ıı, bunun ıı, olmasını engelleme konusunda elinden geleni ardına koymamış görünüyor. Dolayısıyla da bu son tarihinde e, tarih bile verildiği halde bu toplantının yapılamamasını, naçizane ben dediğim gibi e, şeyin e, Erdoğan'ın bir ikinci dönem, üçüncü dönem hatta Erdoğan'ın e, kazanmasının önüne geçmenin, e, önüne geçmek için sürdürülen hamlelerden biri olarak yorumlanabilir diye düşündüm. Çok çok teşekkür ediyoruz. Arzu Yılmaz yorumlarınız için. Yine bu hafta sonunda yazılarınızı okuyacağız. Sevgili izleyicilere de teşekkür edelim. Bize eşlik ettikleri için. Hoşçakalın.